Bugünün kahvaltısı mükemmel bir mıhlama. Bebeğiniz altı yedi aylıksa tam buğday unundan yapabilirsiniz. sekiz ay ve üzeri ise mısır unu kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bir tatlı kaşığı tereyağı, bir buçuk tatlı kaşığı mısır unu, bir çay bardağı su, son olarak da iki yemek kaşığı kadar peynir. Tereyağımızı eritip içerisine mısır ununu ekliyoruz. Renginin biraz dönmesini sağlıyoruz mısır ununun. Ardından suyumuzu ekliyoruz. Suyu mısır unu birazcık çekiyor, biraz kıvam alıyor. Hemen ardına da peynirimizi ekliyoruz. Peynir eridikten sonra mıhlamamız hazır. Yanına da tam buğday unlu galeta olmadan olmaz. Afiyet olsun bebişlere.